Cumhuriyetimizin ilanının doksan ikinci yıl dönümünü hep birlikte sevinçle, gururla, coşkuyla yaşıyoruz. Millet olarak gerçekten çok zor şartlarda kurduğumuz Türkiye Cumhuriyeti'ni muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarmak için doksan iki yıldır mücadele ediyoruz. Türkiye'yi bölgesinin ve dünyanın en önemli ülkelerinden, yükselen yıldızlarından biri haline getirdik. Bugün ülkemiz hamdolsun tüm mazlumların, mağdurların ümidi haline geldi. Öte yandan birlik, beraberlik, kardeşlik içinde verdiğimiz demokrasi ve kalkınma mücadelesinden rahatsız olanlar her dönemde önümüze engeller çıkarmışlardır. Şartlar ne olursa olsun tarihe geçen bir istiklal mücadelesiyle kurduğumuz, cumhuriyetle taçlandırdığımız devletimize yönelik her türlü tehdidin üstesinden gelecek güce, imkana ve kararlılığa sahibiz. Türkiye, Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılı için belirlediğimiz iki bin yirmi üç hedeflerine mutlaka ulaşacaktır. yetmiş sekiz milyon olarak ortak geçmişimizden aldığımız güçle ortak geleceğimize yürümeye devam edeceğiz. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet ilkeleri etrafında bütünleştiğimizde üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir sorunumuz yoktur. Cumhuriyetimizin doksan ikinci yıl dönümünün işte bu anlayışla birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin güçlenmesine vesile olacağına inanıyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Kurtuluş Savaşımızın kazanılmasında, Cumhuriyetimizin kuruluşunda emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyor. Her birini rahmetle yad ediyorum. Bu duygularla bir kez daha Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun diyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.